Merhaba arkadaşlar, ben SeedGaming. Ee, uzun zamandır video çekemedik çünkü ben il dışındaydım. Yavuz Selim o ara premium almış, bana da haber vermemiş. Ben de en yakın zamanda alacağım öyle üç dört güne veya iki güne. Sonra M C S G'de falan devam edeceğiz. Videolar hem lag falan olmaz hem de öyle sıkıntı falan olmaz. Ara sıra server kapanıyordu. Onun yüzünden de dört beş tane video gitti.
Ve başladı, başladı Kemal, başladı.
Her neyse. Tamam. Bu arada özür dileriz video atamadığımızdan. Ya, il dışındaydık ikimiz de.
Sakın bıraktığımızı düşünmeyin yani, bırakmayız.
Aynen, bırakmayız biz bu kanalı. Ha, ben hiçbir şey alamadım.
Kemal beni takip et.
Neredesin sen?
Bak gidiyorum. Gördün mü? Bak zıplıyorum ileride. Adam bana saldırıyor Kemal.
Dur sen öldür onu. Şu keşke zoom modu yükleseydim ya. Modu.
Neredesin, öldün mü?
Ben ortadayım.
Ha bak gel. Gel. Gördün mü beni? Gel.
Aynen. Oh be, pusula çalışıyor.
Arkadaşlar gerçekten premium çok iyi bir şey. Zevkli. Hmm.
Aga şey çekeriz. Smash çekeriz. Ben alayım da.
Ha, B C S ya, Kemal alsın zaten bir sürü mod gelecek yani.
Aynen, bir sürü şey seri gelecek. Bir beş altı tane rahat gelir.
Hexxit'in
Annihilator mu neydi?
Hexxit'in devamı gelecek zaten arkadaşlar.
Sandık yapıyordu.
Çok beğenmişsiniz. Beğenmeniz üzerine ben de e, Kemal'e dedim devam edelim.
Ne?
Ya Hexxit'in adamın kılıcı var, dikkat et.
Aa, adam var, gel gel.
Kılıcı da
Sende yok mu?
yok.
Kaç o zaman. Abi yemeğin var mı?
Geliyor.
Kaç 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 kaç.
Ölmedin değil mi?
Ben kaçamıyorum. Karnım yok değil. Yaklaşıyorum adam. Yaklaşmıyor, kaç.
Ortada buluşuruz. Bekle ben chest topluyorum.
Ben şu an seni buldum, nerede olduğunu. kırk altı metre. Dur, kırk beş metre uzakta, kırk iki, kırk. Ay, bu map'te de fazla chest yokmuş. Kötü oldu ya. Ve yemek de yok.
Lüf çok.
E, bari yemek ol.
Ne fazla chest olmaması aga, bir sürü chest var. İleride de adam var. Çabuk gel.
Geliyorum, arkandayım. Yemek atsana.
Al çabuk. Al.
Yemek at en önemlisi.
Al. Tamam adam geliyor, çabuk dal. Ha kesildi mi lan o? Şurada adam gördüm ben ismini. Aa şurada. İki taneler.
Yavuz Selim sömürmüş burayı. Geliyorum.
Kemal iki kişiler.
Sıkıntı yok.
Altın kılıcı var.
Baltaları. Aga arkandan geldi arkan.
Oha! Kemal arkadan dal ona. Lan bana niye daldın Kemal?
Lan kesiliyor. Canım bir kalp var.
Aa kestim kestim kestim. Kaç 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 kaç, şu adamı kes.
Aa kestim.
Oh be. Taş kılıç var, al.
At. Al bak attıklarımı al senden. Bekle dur.
Taş kılıcı al.
Tamam bir dakika.
Aga adam akıllı da zırh çıkmadı. Full bot var lan. Adamlar bot kaynıyor. Lanet olsun.
Kemal taş kılıç gelmedi ya.
Ne? Aa demir varmış. Çubuğun var mı?
İki tane mi var demir?
Evet. Hayır, altı tane demir var. Arkamda adam, arkamda gel. Oha.
Ya canım çok az benim.
Yemeğin yok mu? Adam bek.
Bunu içtim son çare. Oha altmış dörtlük elmam olmuş.
Bende de oldu. Daha taş kılıç.
İtemler silindi. Neyse az demirim, demirin mi var?
Aynen.
Stick yok bende de.
Olsaydı süper olurdu. Hala canın yükselmedi mi?
Yükseliyor. Hadi gel. Bir adam alalım inşallah stick düşer.
Aynen ya, stick düşerse süper olur. Şuradaki çalışma masası açılmıyor. Bir dakika.
Zırhın falan var mı, pantolon zırh?
Pantolonlu zırh yok. Ben şu an seni arıyorum. Aa, buldum.
Bir dakika arkandayım ben senin.
Buldum.
Arkadaşlar görüyorsunuz proyuz yani. Final deathmatch var Kemal başlıyor.
Oha.
Kemal bende örümcek ağı var, adamları ağa takacağım. Al sana da atayım bir tane.
Kaç tane var?
Al sana iki tane atayım, sen iyi kullanıyorsun bunu. Adama ağa taktın, bende okum var mı?
Tamam, bunları boya. Yok ya. Yokmuş.
Dört tane ok var neyse.
Yemek ye, yemek yemek. Koşamayız falan şimdi.
Evet lan yemek yemeyi unuttum.
Ay çubuk olsaydı süper olacaktı var ya.
Aynen çok olsa kesin abi değil mi?
Şöyle demir.
Şimdi adamda diamond kılıç falan çıkar. Sıkıntı olur.
Gebeririz.
Dediğim gibi diamond kılıcı var.
Aynen. Kaç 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 kaç.
Ha, çık sana attım ya. Kesiyorum adamı, tamam tamam. Kemal sen kaç sadece. Öbür adama dal sen, öbür adama dal. Tamam bunu aldık şimdi öbüründe.
O bizde.
Bir dakika.
Yemek ye, yemek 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 yemek.
Bir dakika.
Aga canımız çok azaldı. Kaç adamdan. Adam geliyor çabuk. Adam çok yaklaştı.
Kemal dalma ona, dalma.
Niye?
Dalma diyorum. Bekle ben alacağım onu şimdi.
Seni itemleri aldım.
Tam bekle. Şu elmasları alalım. Sonra savaşalım. Lan elmas kılıcı attım. Az bak yine attım. Haydi gel daha. Tam elmas kılıcı aldım. Şimdi zırhları alayım.
Hadi başlayalım.
Bekle az zırhımı giyeyim.
Lan şimşek çakıyor, hadi Kemal.
Harbiden mi?
Evet, şimşek çaktı bana. Bir dakika ama canım da olsun bir. Bir dakika. Ah, bekle. Ben sana başla diyelim.
Oha adamda kırk altı tane. Dur ha tamam. Dur yemeğimizi yiyelim başlayalım. Ben yemek yiyorum şu an. Yakılıyor mu? Ay yansaydı süper olacaktı.
Ha, tamam hadi başlıyorum. bir, iki, üç başla.
Bende yay yok. Sende var mı fazladan yay?
Yok.
Benim canım da tam da olmadı. Oha. Az. Şurası da item diyarı. Ay, canım bir dolsun bir dakika.
Ya o Kemal. Sen de dediğine bak.
Tamam yine her zaman gibi öldüm. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada bitti.
<laughs>
Hunger Games'in kaçıncı videosuydu? üç mü dört mü?
üç ya üç ya dört işte.
Aynen her neyse. Bu videomuz da sona erdi. Umarım beğenirsiniz. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Hayırlı Ramazanlar.